Tam olarak ne olmuş yani?
Tam olarak şu olmuş Nermin'cim. Oğlum bütün parayı çatır çatır yemiş.
Ne?
Evdeyim ben. Ay salak sana mı diyor? Güle diyor.
Sen bahçede bekle beni. Herkes yattıktan sonra geleceğim yanına. Ahmet bu çocuk akşam eve gelmedi mi ya? Kızım baksana sen bana. Sen gördün mü Sarp'ı?
Yo.
Herhalde yorgunluktan uyuyakaldın dün, gelemedin.
Gelemedim mi? Nereye?
Eba.
Ne yapıyorsunuz?
Bu da romantik midir nedir ya?
Bana bak ufaklık. Aklım bir karış havada. Görüşmeyeli aşık mı oldun?
Ne?
Hasan Efendi, bitir önündekilerini de tenis kulübüne götür beni haydi.
Ben senin şoförün değilim Lütfü.
Ne?
Bu evin sahibi benim. Bundan böyle bu evde ben ne dersem o olacak Lütfü. Bundan sonra böyle Lütfü. Misafirlik bitti.
Gülümse Yeter yeni bölümüyle Salı akşamı Show TV'de.